Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video hoş geldiniz. Hız kesmeden belamızı arayalım bakalım. 1424 Yeni Zelanda'dan geliyor. Sicilya'ya girelim. Biz de bu arada 1509'luk. Bunu alalım. Tamam. Vezir istedim. Şöyle gelsek ne olur? En azından fil buralara gelmesin. Sonra böyle çıkarız. Tamam, böyle yapalım. Böyle açmaz alsak nasıl olur? Ya da şöyle gelsek. Böyle gelip bunu istesek. Hata yapar mı? Şimdi bunu çıkarsam bunu yerim. Buradan buraya atlasak bunu keser keser vezirle alır. Fili çıkmak bana mantıklı gibi geliyor sanki ama bunu açmazı alalım, en kötü vururuz bunu. Tamam, onu vuralım abi. Bunu vuralım mı? Yok yok, bunu böyle gelelim biz. Bunu vurursak çünkü buraya saldıracak. Tamam, böyle yapalım. Buradan buraya atlarız. Bunu şimdi gördüm. Şimdi rok atmak istiyorum. Rok atmak istiyorum. Atımı buraya alırım. Buraya basıyor. Buraya basıyor. Böyle yapsam.
Öyle yap abi. Tamam. Böyle çek. Şimdi bunu sürebilir miyiz? Süreriz abi. Bunu sür. Bu piyona saldırıyorum. Bunu atla al, buraya otur. Tamam, bunu al. Şunu böyle al. Böyle alırsak sıkıntı. Böyle alırsak sıkıntı. Peki böyle sürsek? Yok, böyle alalım ya bunu. Bunu böyle alalım. Bunu bir daha sürerse buradan açarız. Tamam, böyle. Böyle. Kale buraya sıkışıyor mu? Sıkışıyor. Yok, sıkışmıyor. Bunu geri dönüyorum. Tekrar böyle. Şimdi burayı istiyorum. Böyle yapalım şöyle. Böyle yapalım, buraya otururuz. Bu arada bunlara da dikkat etmem lazım. Ben bunu bir de buna basıyor değil mi? Peki ben böyle yapsam. Böyle yapsam, bunu istesem. Nereye kaçacaksın?
Sen bunu al abi. Böyle gel. İki kale arası bağlantıyı da sağladık. Bunu sür. Bu piyonu iste. Tamam, bunu gel. Ya da böyle gelsek bunu alabiliyorum değil mi? Bunu alabiliyorum. Böyle gel abi. En kötü bir kalenin oradan değişiriz. Şimdi o da böyle mi gelecek? Şöyle sürsek. Şöyle sürelim ya bunu biz. Bunu böyle alırız. Şimdi bunu oynadığı zaman direkt ben şey yapıyorum. Tamam, bunu böyle sür. Tamam. Bunu böyle sür. Al. Tamam, gel buna bas şimdi. Sen bunu nasıl koruyacaksın?
Tamam, al bunu. At oynarsa bu gider. Şimdi şöyle yapalım. Bunu buraya atarız. Ver bunu. Peki ben böyle yapsam. Ah. Şuna vuramıyor muyum ben? Şah temposuyla geliyor. Şöyle yapalım. Şimdi buna vurup bunu almak istiyorum. Tamam böyle. Değil. Öyle olur mudur? Öyle olur mu hiç? Öyle olmaz. Öyle olmaz. Böyle yaparsam kalenin kaçacağı yer burası. Doğru mu? Doğru. Kaleyi direkt nasıl şey yapacak? Böyle yapacak. Tamam biz o zaman kaleyi böyle çekip buraya mı atsak acaba? Tamam, kaleyi böyle çek, böyle at. Tamam böyle tut abi bunu. Buraya oturursa da bunu dürteriz. Dürt abi.
Tamam, güzel. Şimdi böyle yapacağız. Çift basıyorum kardeşim. Buna da vurmak istiyorum. Şimdi bir tane fil versem. Fil buraya giriyor. Doğru mu? Doğru. Kaleyi aldım. Bir piyon kazanıyor gibi duruyorum. Buna vur abi. Buna vur. Buna vur. Ha, onu mu yedik ya? Tam böyle kal. Böyle kal. Ver bakayım bu fili. Tamam. Bir tane daha ver. Dur. Bir tane daha verme. Şöyle gel. Şöyle şöyle otur. At oyunu alacağım. Bunu buradan buraya oturtacağım. Tamam, böyle tut. Şöyle gel. Şuraya. Ver abi fili. Ah be. Lan bunu nasıl yedik ya? Terk et, terk et. Yazıklar olsun. Ulan onu nasıl görmedik ya? Çok kötü oynadım oyun sonuna. Vallahi kötü oynadım. Kaçırılan hamle.
Tamam abi. Ha, bunu sür. Bunu sür diyor. Dağıt oraları diyor. Karıştır. Keşke öyle yapsaydık. Hata. Bu da büyük hataymış. Tamam, biz de öyle yaptık zaten. Bu böyle geldi. Ha, fili çık diyor oraya. Tamam abi, iyi durumdayız ya. Atı geldi diyor. Biz onu görmedik. Bu hata diyor. Vallahi iyi durumdayız ha. Bu hata. Bak güzel hamle yaptı. Çok büyük hata işte. Şurada iyi durumdayız. Fena değiliz. Vallahi gidiyoruz. Burada da patlatacağız herhalde yani. Bak ben sana söyleyeyim. Patlat abi. Patlatınca kaybediyorsun. Yok. Şöyle mi? Tamam, sür. Geldim arkasına. Sür. Sür. Vezir çıktım. Al al. Sür sür. Sür. Ben vezir çıktım. Sen vezir çıktın berabere. Böyle böyle beraber herhalde. Biz saçma sapan gittik, kaleye boşa koyduk abi. Görmedik onu. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.